Herkese merhaba arkadaşlar, ben Star. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen başlayalım. Savaşçılardan şöyle, bu arada mister P'ne yükseltme gelmiş, hemen onu yükseltelim. Savaşçılardan ben bu sefer bir değişiklik yapıp Nani'yi seçmek istiyorum. Ve Nani'de biz e, etkinliği güzel oynuyorum. Bakalım. Şimdi kuşatma, hmm, çift hesaplaşma. Bence hmm, hangisini seçecek acaba? Bir dakika, hatta Nani'yi seçmeyelim. Diğerini seçelim. Ben bunda şeyi güzel oynuyorum. Ben bunda neydi sıcak böyle oynuyorum. Yine bakalım. Bakalım başlayalım. Şimdi uy, Leon var lan bizde. Neyse. Aha Bull geldi. Aha Bull geldi. Bull Bull Bull. Game player. Güzel oynar ha. Aha Bull geldi. Bull Bull Bull. Öleceğim. Hayır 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 öleceğim. Hayır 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 öleceğim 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 öleceğim. Yok. Ya Leon sen de hemen ölüyorsun ya. Leon da hemen ölüyor. Aa, görünmezliğini kullandı vallahi. Çık git. Çık. yetmiş dokuza ama seksen için otuz yeniyoruz. Aha. Şimdi onlar kaptı. Hadi hadi koş lan hadi. Çık git lan. Çık git. Çık git. Çık. Çık. Şimdi size bir dans yapayım. Oy, kazandık.
Yıldız oyuncu gameplay. Oğlum o hiçbir şey yapmadı ki. Gameplay hiçbir şey yapmadı değil mi? Sadece en güzel ben oynadım. Gameplay yerinde durdu. Sadece adamları öldürdü. Leon da adamlarını öldürdü. Ben sadece oradaki e, yeri doldurmaya çalıştım ve adamları öldürdüm oğlum. Yıldız oyuncu benim olmam gerek aslında. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yıldız oyuncu kim olması gerek? Bence. Şimdi başka bir karakter seçelim. mister Bean. Kral. Bu arada Emirhan Köseoğlu şu çantanın içindekini hiç sevmiyor. Bu niye bu kadar minnak? Neyse. Kulüp ligi tamam. Ah, hemen. Böyle etkinliklere bakarım arkadaşlar. Hmm. Savaş topu. Kesinlikle savaş topu. Arkadaşlar bu arada Max'im olmasını istiyorum ben. Böyle hızlı koşuyor ya, hızlı hızlı koşmasının nedeni savaş topunda hep Max alacağım. Çünkü savaş topunda bayağı hızlı koşmamız gerek. O yüzden Max çıkartmaya çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada mikrofondan gıcır gıcır ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi susuyorum ve e, oynuyorum. Mikrofondan gıcır gıcır ses gelebilir. Özür dilerim. Evet, gol attık. Evet. Şimdi. Şimdi tekrardan bir oynamak istiyorum. Yine susuyorum şimdi. Yes be. Gol attım. Yes be, kazandık.
Tekrardan. Aha, Taksim dayı geldi. Hayır. Yes. Oğlum bizim karaktere top verdi lan. Gel karşım gel. Hayır, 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 hayır. Hayır. Evet, at, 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 at. Yes be. Abim, karşımsın. Ölün lan, ölün lan, ölün lan. Taksim dayı. Yes be. iki yüz elli, iki yüz daha dört yüz elli jeton kazandık be. dört yüz yetmiş beş. Uy, aksesuar geldi. Ya abicim, abidim, abidim. Ya keşke otuz tane elmasımız olsaydı da. Görevlere bakalım. Bir dakika ya. Uy. dört yüzden üç yüz otuz üç çıkınca kaç kalıyordu? Hmm, altmış yedi kalıyordu aynen. altmış yedi jeton kazanmamız lazım. Arkadaşlar bu arada yeni bir bilgisayar alacağım. Onunla video çekmeyi düşünüyorum yani. Böyle oyunlar yükleyip sizinle birlikte oynamak istiyorum. Yes be.
Arkadaşlar bu arada yorum, e, videomun altına yorum yapıp e, like atanların hepsine e, yorumuna e, cevap verip beğeniyorum. Yani yorumunu beğenmek hmm, nasıl desem. Mesela benim videomun altına yorumuna seviliyorsun kral falan yazıyorsunuz. İşte ben ben de o yorumları falan beğeni beğeniyorum, e, like atıyorum falan. Evet, kırk yedi tane daha da jeton almamız lazım. Hadi mega kutu gelecek ya. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta sevmediğim bir özellik var. Böyle tam mega kutuya geliyorsun, yeni bir sezon açılıyor ve yeni bir e, Royal Pass yeri açılıyor. Tam da mega kutuya geliyorsun. Hadi at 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 at. Hadi. Hadi hadi hadi. Yes be. Pro. Tam bir pro ya. Seviyorsun karşım pro, seviyorsun. Neyse. Evet. Nerede top? Ha, pro'da. Pro koş. Pro koş. Pro koş. Pro koş. Pro. Evet. Şimdi tekrardan oynayalım. Evet. Ah. Öldür öldür, yes. Geliyorum karşılarım, bekleyin bir, ben siz hiçbir şey yapamazsınız. Bak bak orada gördüm. Azerbaycan. Karşı mısın? Azerbaycan'dan salamlar. Azerbaycan'dan salamlar. Türkiye'den sucuklar. Azerbaycan. Arkadaşlar mega kutu geldi be. Hadi. Dua ediyoruz. Allah'ım ne olur altı gelsin. Ben de bir senin kulunum. Neyse açıyoruz. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
Oo, gelmedi. Evet arkadaşlar, bu arada iki bin iki yüz kupaya az kaldık. dokuz kupa. Bu arada arkadaşlar ben şu boyu almayı bayağı bir istiyorum. üç bin kupaya gelip savaşçılar. Hı. Yeni bir aksesuar gelmiş, tamam. Hangisini seçeceğim? Seçsem ben? Neyse boşver. Şimdi çık oğlum. Çıksana ha. Şimdi başka bir karakter seçelim. Crow. Oğlum bu sefer başka bir karakter seçelim. Hep Crow, Gale, mister Bean ve Gale seçiyoruz. Başka bir karakter. Darryl seçeceğim. Darryl, Darryl. Kıyafeti de var Darryl'in. Mega kutudan çıkan var mı? Mega kutu Darryl var. Aynen ya. O zaman bunda hesaplaşma güzel olur. Darryl bayağı bir güçlü hesaplamada. Ben de bayağı bir güzel oynuyorum hesaplaşmada Darryl ile. Gelin lan. Gel lan gel. Ben YouTuber'ım, YouTuber. Aha geliyorlar. Aha. Gelin lan. Gel gel. Gel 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 gel. Ya oğlum. Neyse boş ver. Neyse tekrardan oynayalım. Ben orada bir salaklık yapıp kaçmadım. O yüzden. Arkadaşlar ben videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü bayağı bir uzun olduğunda YouTuber aman YouTube yayınlamıyor. Görüşürüz arkadaşlar.